Eksiklerimiz var. Yani tamam, genç oyuncular alıyoruz, gençleşiyoruz. Çok doğru bir hareket ama bazı yerlerde eksiğimiz var. Bunu tamamlayacağız. En azından alternatif olarak biraz daha genişlememiz lazım. Daha doğru yerlere transfer yapacağız. Bunu daha evvel de ifade etmiştim, merak etmeyin diye. O yüzden Eylül'ü işaret ediyorum. Yani yoksa Eylül'de şunu alacağız, spesifik olarak şu demiyorum. Eylül'e kadar gereğini yapacağım diyorum. Gedson tabii sadece biz istemiyoruz. Başkaları da istiyor galiba Gedson'u. Ama Benfica'nın vermeyeceğini şu an için düşünüyoruz. Eğer öyle bir şey olursa Gedson'un Galatasaray'ı tercih edeceğinden şüphem yok ama Benfica'nın vermeyeceği de şu ana kadar bütün cevapları bu yönde. Altta kaldı Adana'ya. O kümenin altında kaldı. Onun için yarın bir MR'dan sonra daha net bir şey söyleyebiliriz. O girmek istedi. Güzel bir şey. Fedakarca ama daha kötü olmasını önlemek için ben de çıkmasını söyledim doktorla beraber. Ama örnek bir davranış tabii. Ama tabii o istek bazen daha fazla zarar verebilir. O yüzden 10 kişi tamamladık oyunu.